Hadi git Eslem git. Git sen de git. Gel. Kapıyı kapatsın amca gel. Kaçmasınlar.
Gel geri gireceğiz.
Dışarıdan ses yok.
Şunları bir emzirelim bize.
Emzir. Aa. Sev. Aa. Eslem geliyor bak. Cici, cici, cici yap. Cici yap. Cici yap.
Ayo, Asima.
Isırmaz, hayır. Bak yavrusu geldi bak. M de M.
Me, me, dal.
M. Cici. Cici M.
Bu da varmış.
Yok köpek o. Hav hav o. Bak geldi bak M'ye geldi. M. M de.
Me.
Çek kafanı. Bak sana bakıyor. Cici M. Bakıyor mu?
Açıldı, açıldı.
Seni seviyor. Acıkmış evet. Acıkmış. Bak geldi. M. Bak yavrulara bak Eslem. Aa. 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 Bak bak yavruya bak yavruya Eslem. Gel. Gel. Elini yalarsın gelirse. Gördün mü elleri?
Hı?
Gördün mü yavruları?
Bebek, bebek.
Bebek o ya. Gel.
Da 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 da.
Gel buraya. Gel. Gel.
Daddy.
Gel. Gel. Çağır.
Dad.
Geliyor.
Daddy.
Geldi mi? Çağır.
Dad.